Ablamla aynı dönemde okuyorduk. Aynı okul, aynı dönem. Bir sınıf arkadaşı değildik. O da benim sayemde. Bunlar inek tayfa tabii. Ben inek değildim ama şu anda pişmanım. Keşke inek olsaymışım. Okuldan kaçacağız abi. Bizim evin civarında oturan insanlar da bizimle gelirdi. Amına koyayım hepsi kız. Bir erkek ben. Okuldan kaçardık abi. Çıktık abi. Kaçtık okuldan. Ders çalışmaya gidiyoruz. Mentaliteye bak. Bizim zamanımızda sınav döneminde okul devam ederdi. Abi çingenler önümüzü kestiler. Ama böyle ufak tefek. O videonun altında yorumun varmış bu arada. Olabilir. Ufak tefek böyle iki tane çocuk, yanlarında da üç tane falan köpek var böyle. Yürüyoruz böyle normal yolda. Ablam yanında üç tane kız arkadaşı, bir de ben. Benim de arkadaşım tabii olur. Gidiyoruz böyle şey, minibüse bineceğimiz yere doğru gidiyoruz. Bir de okulun site'ından kaçmaya çalışıyoruz, tamam mı? Okulun site'ından kaçacaksın ki müdür, müdür yardımcısı falan görmesin. Ondan sonra yani kaçtığını görmezse kaçıyorsun. Ne oluyor? Özürsüz devamsızlık oluyor. Neyse abi. Bunlar böyle önce para istediler. Şimdi biz şeye alıştık. Orada yaşadığın için en azından okula gittiğinde onları sıkla çalıyor. Yok. Orada bir nevi yaşadığın için, hayatının büyük bir kısmı orada geçtiği için bazı kuralları öğreniyorsun. Bir, konuşma. Konuşmuyorsun. Konuşmuyorsun. Kesinlikle. Konuşmuyorsun abi. Konuşmuyoruz, gidiyoruz. Çocuklar para istedi. Vermedik, siklemedik. Devam ediyorlar yanımızdan yürümeye. Ondan sonra abi sen ne yapıyorsun? Bilmem ne. En çok sordukları sorular erkeklere. Abi sevgilin var mı? Ben bir kere o soruya cevap verme şeyinde bulundum. Onu da anlatırım nöbetçi öğrenciyken. Ondan sonra abi bunlar iyice cozuttular. Başladılar abi kızlara laf atmaya. Ne dediklerini söylemeyeceğim. Laf atıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bizim grup zaten iyice küçüldü. Birisi bir kolumda, öbürü öbür kolumda falan, böyle ufacık bir şey olduk. Yürüyoruz biz, tamam mı? Çocuklar bir şey değilse de köpekler bir şey amına koyayım. Fabrik oynamadım. Çocuklar böyle abi bir şeyler dediler dediler. Ben dayan dayan, sabır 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 devam ediyor. Çünkü çocuğu dövmekte bir şey yok. Çocuğu döversin. Hadi köpeğe de kış dedin. Ondan sonra o pilav gecesine dönüyor olay. Anladın mı? Bir anda 50 kişi. Orada adamı alır götürürler yani. Nereye gittiğin de belli olmaz. Söylentiler vardı işte, bunların %30'unda kimlik bile yok. Seni kesse kimse bulamaz adamı falan diye. Abi dayan dayan dayan. Ondan sonra Ablama laf atınca ben fıttırdım. Şalter Fink. Şalter Fink. At Fink'e. Bir gömdüm çocuğu. Çocuk zaten ufacık bir şey. Ben de ufağım o zaman. Kaç yaşındayım? 14. 15. 15. Gömdüm ben çocuğu. Öbür çocuk böyle hobbit gibi koluma falan. Onu da gömdüm. Köpekler hırgür. Köpekler de dağıldı. Ondan sonra klasik laf çıktı ortaya. Senin ananı siktim çocuk diye. Ama bir de adamlarda şey var. Armor kasmışlar amına koyayım. Resistance. Dövüyorsun dövüyorsun yine kalkıyor. Dövüyorsun dövüyorsun yine kalkıyor. Ya dövmekten yoruluyorsun yine kalkıyor. Kalktı çocuk gitti. Senin amına koyacağım. Yemin ediyorum böyle 50 metre öteden falan direkt 5 kişi kaptı geldi abi. Bunlar geliyor. Kızlar direkt şey, Ahmet gidelim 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 böyle rintintin gitmeye başladık. Benim göt uçukladı, ben bittim. Ya çocuk geliyor, uzaktan görüyorsun zaten. Şöyle elini beline atıyor. Böyle sert bir cisim var orada. Bıçak mıdır, şiş midir, nedir? Uzaktan geliyorlar abi. Ben dedim herhalde öldüm. En son şey diyecektim. Ha, abla sen al arkadaşları gidin. Beni geride bırakın. Beni burada siksinler. Ben öleyim, gebereyim. Bittim yani. O orada sıçtığımın farkındayım yani. Kaçma şansımız yok. Ya bir de öyle geliyorlar ki bir tanesi öncü kuvvet orospu çocuğu. Bisiklete atlayıp geliyor. Ayakta böyle bisiklette vın vın geliyor böyle. Ananı siktim çocuk diye bir gelişi var. Yemin ediyorum Middle Earth'te goblin basar gibi. Geliyorlar abi. Allah ben orada yani hani vasiyet falan yazacağım. Ultima'daki itemlarımı Mehmet'e verin falan diye orada hani yazacağım. Ablama teslim edeceğim. Anneme onu çok sevdiğimi ve bir kahraman gibi öldüğümü söyle demek istiyorum. Tam o sırada abi beyaz bir okul servisi geldi. Ama bizim okul servisi değil. İmam Hatip Lisesi vardı bizim orada, tamam mı? İmam Hatipler o zaman yasaktı. Adı özel liseydi ama İmam Hatip Lisesi'ydi. Yani erkekler kızlar ayrıydı işte. Kızların başörtü takma izni vardı falan. Özel liseydi ama özel lise. Neyse. Abi yemin ediyorum Aragorn'un hobbitleri kurtarması gibi. Abi çekti bizim yanımıza. Böyle kaydı böyle. Diye kaydı durdu. Olayı gördü çünkü. Oradan bir scout geliyor. Arkasında taşlı sopalılar, tamam mı? <laughs> Abi çekti böyle diye. Kapı açıldı. Terminator gibi yaşamak istiyorsan atla arabaya <laughs> gibi bir cümle söyledi herif, tamam mı? Arabanın içinde kızlar böyle muntazam oturmuşlar, <laughs> tamam mı? O sırada hayat memat meselesi yani. Bana şey demiyorlar, bu erkek bu kalsın bu piçi öldürsünler demiyorlar, tamam mı? Kız servisi belli, sadece kız var içinde.
Bindik abi. Ben böyle ayakta duruyorum. Abi çok teşekkür ederim diyorum. Lafım mı olur aslanım, o olay ilerlese bizim Haydar hazır falan böyle yapıyor ama bacağının yanında bir tane böyle <laughs> sopa var. Adam orada servis şoförlüğü yapmaktan alışmış. Lafım mı olur aslanım, böyle pos bıyıklı bir abimiz. Sen bana nerede ineceksin onu söyle falan yapıyor. Abi dedim nereye gidiyor? Bizi dedim Doğu Garajı'nda indirin. Vallahi çüküne taşlarına kurban abi, çok sağ ol. Bir de hayatımda görmedim ama Türk insanını Türk insanı yapan bu yani. Adamın umrunda olmayıp devam edebilirdi mesela. Avrupa'da olsa okul servisi rotası. Hayatta durur mu ya? Hayatta durmaz. Bas git amına koyayım. Benim işim var, ben okul rotamı bozamam. Adam durdu abi, açtı kapıyı otomatik böyle fııı diye kapı açıldı böyle. Atlayın çocuklar, atlayın <laughs> diyor. Hayatımda bu kadar mutlu olmamıştım ya okul servisi gördüğüme. Abi senin amına taşan. Bindik abi gittik, Doğu Garajı'nda attı bizi oradan. Eve biz kendimiz gittik, inanılmazdı ya.